Merhaba, Öğretmenin Kitaplığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kitabımızın adı Bu Kış Uyumasak Olmaz mı? Tonti mağaradan başını çıkarıp gökyüzüne baktı. Bu kış uyumasak olmaz mı? Ben bu kış karın yağışını izlemek istiyorum. Kar yağınca ormanın nasıl göründüğünü merak ediyorum, dedi. Kaplumbağa yavaş yavaş yürüyordu. Tonti onu görünce sordu. Bu kış uyumasak olmaz mı? Doya doya izlesek yağan karı. Kaplumbağa şaşkın şaşkın Tonti'ye baktı. Bu bizim doğamıza aykırı, dedi ve yoluna devam etti. Yedi uyur kış hazırlığı yapıyordu. Tonti ona yaklaştı ve sordu. Bu kış uyumasak olmaz mı? Kaysak tepeden aşağı. Yedi uyur uykulu gözlerle Tonti'ye baktı. Sabredemem ki, uyku vaktim yaklaştı, dedi ve yoluna devam etti. Yılan kıvrılarak yuvasına giriyordu. Tonti ona seslendi. Bu kış uyumasak olmaz mı? Yapsak kardan hayvanları? Yılan Tonti'ye tıslayarak cevap verdi. Ben kış aylarında çok üşürüm, dedi ve yuvasına girdi. Tonti mantar taşıyan sincapla karşılaştı ve ona sordu. Bu kış uyumasak olmaz mı? Oynasak kar topu? Sincap Tonti'ye cevap verdi. Sakladıklarımı karın altında bulamam ki, dedi ve yoluna devam etti. Tonti tek başına da olsa yağan karı gör- görmek istiyordu. Dedesinin yanına gitti. Dedesine, kış uykusuna yatınca karın yağışını görmek için nasıl uyanabilirim diye sordu. Dedesi onu uyandıracak bir fikri olduğunu söyledi. Bir düzenek yapacaklardı. Düzeneği nasıl yapabileceklerini kitaplardan araştırdılar. Beraber düzeneği hazırladılar. Tonti odasına döndü ve huzurlu bir uykuya daldı. Kış nihayet gelmişti. İlk kar taneleri düşmeye başladı. Derken ormanı bembeyaz kar taneleri kapladı. Tahterevalinin ucundaki kova yavaş yavaş karla dolmaya başladı. Dolan kova ağırlaştı ve aşağı indi. Sonunda düzeneğin zili çaldı. Çın çın çın! Tonti uyandı. Gözlerine inanamadı. Her yer bembeyazdı. Hopladı, zıpladı. Çok eğleniyordu. Çünkü karın yağışını görmek onu çok mutlu etmişti. Güldü, güldü, güldü. Çok yüksek sesle gülmüş olmalı ki kahkahası herkesi uyandırdı. Böylece bu kış uyumasak olmaz mı diye soran Tonti'nin dileği gerçekleşmiş oldu. Hep beraber kışın tadını doya doya çıkardılar. Her sene kış partisi yapmak için anlaşarak yuvalarına dönüp kış uykularına devam ettiler.
Kitabımız burada bir son buldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.